Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatühü güzel kardeşlerim. Cumanız mübarek olsun. Rabbime şükürler olsun bizi bir cuma gününe daha eriştirdi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Verdiği bütün nimetler için elhamdülillahi Rabbil Alemin. Güzel kardeşlerim, bugün sizlerle ölüm hakkında görüşmek istiyorum. Sohbet etmek istiyorum. Evet, ölüm insanın ağzının tadını kaçıran, insanların ağzının tadını kaçıran bir olay. Ve hepimiz yakınlarımızla, sevdiklerimizle bu testlerden geçmeye başladık. Yaşlarımız ilerledikçe daha da fazla sevdiklerimizi kaybetmeye başlayacağız ve bir gün kaybettikleri biz olacağız. Sıra bize gelecek. Bu da çok güzel bir şey. Çünkü biz dünyada Rabbimize hasret yaşıyoruz. Onun cemalini görmebilmemiz için cennetine girebilmemiz lazım. Ve bu bir yolculuk. Şu anda dünyadayız. Daha sonra kabir alemine, berzah alemine geçeceğiz. Daha sonra inşallah cennete veya cehenneme hesap gününden sonra gideceğiz. İnşallah Rabbim rızasına erişmiş kullarından olarak cennetine girmeyi ve cemalini görmeyi de nasip eylesin. Güzel kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah kendisinden razı olsun, şöyle diyor: insana nasihat olarak, vaiz olarak ölüm yeter. Yani ölüm bizim için bu dünyadaki en önemli nasihat. Kendimizi toplamamız, gidişatımızı kontrol etmemiz, benim de başıma bu gelecek diyerek ahiret yurduna göçmek için hazırlığımızı tamamlamamız gerekiyor. Aslında doğduğumuz an ölüme doğru bir saat çalışmaya başlıyor. Kronometre. Gittikçe azalıyor saatimiz. Yani ölümden doğuma doğru azalan bir saatin zamanın içerisindeyiz. Bu sebeple de hani genelde sağlık en önemli şey deriz ama aslında sağlık en önemli şey değil. Bizim için dünyada yaşayacağımız bu zaman en önemli şey ve bu zamanı nasıl değerlendireceğimiz söz konusu. En önemli şey bu. Çünkü insan hasta olabilir, yatakta olabilir, hiçbir şey yapamıyor olabilir, felçli olabilir. Hatta hiçbir yerini kıpırtamayacak derecede hasta olabilir. Ama beyni açık olduğu sürece zikretmeye, yattığı yerden gözleriyle namaz kılmaya ve Allah'ın rızasına doğru sabrederek kavuşmaya layık olabilir. Yani sıhhat en önemli şey değil. Bizim için en önemli olan şey bu dünyada geçirdiğimiz zaman ve zamanın geriye doğru da tik tak edip durması. Yani kavuşmaya doğru gidiyoruz Allah'ın izniyle. O günde yüzlerimiz kara olmasın, Rabbimize mahcup olmayalım. Rabbimize gel ben senden razıyım kulum, gir cennetime diyeceği kullarından olmak için çabalayalım. Güzel kardeşlerim, bu hafta çok sevdiğim bir akrabamı ahiret yurduna göç etti. Bu sebeple bu konuyu işlemek istedim. Güzel insanlar göç ettiği zaman insan pek üzülmüyor. Diyor ki o zaten güzel bir insandı, endişelenmeye mahal yok. Sadece bu zaman diliminden öteki zaman dilimine irtihal etti. Onun için de üzülmüyorsunuz. Sadece geriye kalan ailesi olarak Allah bize artık bir daha onu dünya gözüyle göremeyeceğimiz için sabırlar versin. Özellikle yakın çocuklarına, akrabalarına, kendisinin. Ben de ölüm ile ders almış, bu nasihati hayatına uygulamış insanlardan biriyim. Yani ben çok dindar bir şeyh babanın kızıyım. Allah ondan razı olsun. Dedelerim de şeyhtiler. Babam da ömrü boyunca bizi çok güzel yetiştirmek için kendi yaptığı, çalıştığı ilimden her gece bize bir lokma sunar, açın ağzınızı lokum gibi koyayım derdi ve sürekli böyle bir eğitimde bizi tuttu. Annemiz de örnek saliha bir hanımdı. Bizi çok güzel yetiştirdiler. Fakat bizim hayat yüksek öğretim falan yaparken tesettüre girmem zor olacağı için tesettüre giremedim. Daha sonra Amerika'ya geldim. Amerika'da eşimin yüksek eğitimi, sonra benim üniversitedeki asistanlığım, araştırmacılığım sırasında Yine tesettüre giremedim. Namazlarımı da çok çalıştığım için günde 12 saat veya 14 saat çalışırdım. Çünkü genetik mühendisliği benim görevim, mesleğim. Bu sebeple çok uzun saatler laboratuvarda çalışmam gerekirdi. Cumartesi, pazar da dahil buna. Namazlarım da üniversitede aksardı. Bu yüzden içimde hep bir ses, Allah'a şükürler olsun derdi ki sen geldiğin sülaleye layık bir evlat olamadın. Bu ses hep bana bunu hatırlatırdı. Sen geldiğin sülaleye layık bir evlat olamadın. Sonunda benim çok sevdiğim kayınvalidem Mualla Kalkan hanımefendi, dünyanın en tatlı insanlarından birisi, genç yaşta vefat etti. Ve ben kayınvalidemi annem gibi seven bir insandım. Ve onun yokluğuna, vefatına tek başına Amerika'da katlanmam gerekti. Çünkü eşim annesinin vefatından evvel Türkiye'ye gitmişti yanında olabilmek için. Bense Amerika'da çocuklarla beraber kalmıştım. Görev icabı. Ve tek başımaydım. Annem rahmetli iki doğumumda da geldi. Üçer ay kaldı bebeklerime. Ben işteyken o baktı. Allah ondan milyarlarca defa gökteki yıldızları adedince razı olsun. Dünyanın en iyi kayınvalidesiydi. Daha iyisi yaratılmamıştır diye düşünüyorum. Bana bir evlat muamelesi yaptı. Ben de onu annem gibi sevdim. Şimdi böyle bir kayıp olduğu zaman ve benim ilk kaybım, yani annemden babamdan evvel vefat etti. İlk büyük yakın kaybım. O sebeple ben çok üzüldüm, çok yıkıldım. Burada bir adet vardır. İnsanlar kullanmadıkları eşyaları hafta sonlarında garaj sale denilen garajlarının önüne çıkarırlar. Bazen hiç kullanılmamış şeyler, hediye gelmiş filan. Bazen az kullanılmış şeyler çok küçük fiyatlara satılır. Hatta içinde antikalar da bulunur. Yani bunların. Annem böyle şeyleri gezmeyi çok severdi. Ben de hafta sonu annemi de alır, Bu garaj sale'leri gezerdik beraber burada olduğu zamanlarda. O zamanlardan alıp bana bıraktığı bir çerez takımı vardı. Garaj sale'den alınmış plastik fakat tahta görünümünde yapılmış bir çerez takımı, bir kase ve küçük kaplar. Ben annemin vefat ettiği gün perişanım ve hiçbir yere gidemiyorum. İnsanın doğumda ve ölümde, mutluluk anında ve ölüm büyük üzüntü anında ailesine çok ihtiyacı oluyor. Gurbetteyseniz bundan mahrum kalıyorsunuz ve tek başına bu işi halletmek zorunda kalıyorsunuz. Bu acıyla boğuşmak zorunda kalıyorsunuz. Ben mutfağa gittim, bardak almak üzere dolabı açtığımda karşımda annemin aldığı o küçük plastik çerez tabağını gördüm. İşte o anda benim hayatım değişti. O çerez tabağını elime aldım ve dedim ki sen plastiksin, koca annem gitti ve sen hala yaşıyorsun. Ve belki ben de öleceğim. Çünkü 2 senedir çok büyük hastalıklarla boğuştum ve 2 defa ölüm derecesine geldim. Belki ben de yakında öleceğim, sen beni de gömeceksin. O anda daha dedim, sen neyi bekliyorsun kendime? Yani Allah'ın istediği gibi bir kul olmak için, Allah'ın rızasını kazanmak için, geldiğin kana, geldiğin nesle layık bir evlat olmak için. Çünkü Seyit sülalesinden geliyorum. Bizim bir ayrıcalığımız yoktur. Lakin bizim herkese örnek olmak gibi bir vazifemiz vardır. Yani hiç kimse doğru düz bir şey yapmıyorsa bile biz yapmak zorundayız. Yani biz bu sülaleden, bu kana, bu nesle layık olmamız lazım. Çünkü gelen bir genetiksel bir aktarım var. Buna layık olmak lazım. Ya dedim, sen neyi bekliyorsun? Allah'a layık olmak için. Peygamber Efendimizin bunca çektiği derde rağmen bize bu dini tebliğ etmesine layık olmak için daha ne bekliyorsun? Elimde o kase, plastik kase ve ben bunları konuşuyorum. Mutfağın ortasında sesli olarak kendime. Dedim ki değişeceksin, bitti. Zaman bitti. Senin için zaman bitti. Bak 30 yaşına geldin. Tesettüre gireceksin. 5 vakit namazı hiç kaçırmadan kılacaksın. Ve hayatının bütün manası Allah'a adanacak.
Bu zamana kadar fenni ilimleri çalıştın. Bak, dünyanın en iyi genetik laboratuvarında çalışıyorsun. Fakat bundan sonra artık dini ilimleri de aynı genetik gibi çok iyi öğreneceksin, çok iyi bileceksin. Ve insanları da, Amerika'da yaşıyorsun, İslamiyet'i hem hal diliyle hem de bilmeleri gereken gerçekleriyle onlara tebliğ edeceksin. Çünkü insanların bilmeye hakkı var. Nasıl bilecekler? Yani önlerinde yaşayan örnekler lazım ve bu örnekler çok iyi olmalı, mükemmel olmalı. Hata yapmaya bizim hakkımız yok. Yani özellikle yurt dışında yaşayan Müslümanlar olarak bizim hata yapmaya hiç hakkımız yok gayrimüslimlerin arasında. Çünkü biz onlara örnek olarak burada yaşamalıyız. Bu sebeple ben kalktım, dosdoğru çarşıya gittim. Kendime uzun bir etek aldım. Kendime uzun kollu gömlek aldım. Başörtüleri çok pahalıydı. Almam mümkün değildi o devirde. Çünkü lüks eşyaya giriyordu. Evdeki böyle beyaz namaz örtüsüyle kapandım. Ve o gün hem beş vakit namaza, hem tesettüre, hem de dini ilimlere çalışmaya başladım. Bir hafta sonra eşim geldiğinde de durumu kendisine anlattım. Dedim ki, sen Türkiye'deyken ben böyle bir karar aldım ve bu kararda da sabitim, değişmeyeceğim, hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğim. Ve bu yoldan ayrılmayacağım son nefesime kadar dedim. Eşim de Allah'a çok şükür çok iyi bir Müslümandır, çok iyi bir insandır. Bana her konuda, her iyilikte destek olan bir insandır. Örnek bir insandır, yani örnek bir eştir. Hiç kimse cuma namazına gitmezken koca şehirde tek cuma namazına giden yüksek doktora öğrencisi oydu mesela. Yani çok iyi bir insandır. Seninle gurur duyuyorum dedi. Tabii ki dedi, yani yap, çok güzel bir şeye karar vermişsin. Fakat dedi, sana bir şey söylemem lazım. Zeki adam tabii. Yani ferasetli bir insan. Sen dedi namazlarını tamam kılacaksın. Ama dedi tesettür işine geldiğinde zaten burada dedi 9 tane aile var. Türk. Yıl 1987. 9 tane Türk aile var bu şehirde. Onlar seni dedi aforoz ederler, terk ederler. Yani hiç arkadaşın kalmayacak dedi burada. Yani sen bunu kaldırabilecek misin dedi. Hiç arkadaşın olmamasını dedi. Bunu önce iyi bir düşün dedi.
O anda hiç düşünmeme gerek yoktu. Saniye dahi, saniye dahi ve ağzımdan ömrü hayatımda çıkmış ve çıkacak en hayırlı sözü söyledim. Allah'ın lütfu keremiyle dedim ki, dost ve arkadaş olarak bana Allah yeter. Ve yetti. Hakikaten onun söylediği gibi bizim şehrimizde yaşayan Türkler bir tanesi hariç hepsi beni terk ettiler. Bu kız depresyona girmiş, bu kız aklını yemiş, böyle bir bilim kadını nasıl böyle bir hata yapar, nasıl başını örter, nasıl tesettüre girer? Benden utandılar ve benimle görüşmeyi kestiler. Fakat bir hafta sonra ben bir arkadaşımla beraber bir cami buldum ve o camiye gittim. O camide kadınlara sohbet yapıyordu. Tefsir sohbeti bir hanım hoca efendi, hoca hanım. Oturdum ben de onun meclisine ve dinledim verdiği sohbeti. Çok güzeldi, çok güzeldi. Ve sohbet bittiğinde önce hoca hanım, sonra bütün sohbetteki 25'e yakın hanım, dünyanın her birisi ayrı bir ülkeden diyebilirim. Çünkü internasyonel bir camiydi bu. Biz çünkü bütün dünyadan gelmiş oraya yüksek eğitim yapmak için Texas A&M Üniversitesi, Texas'ta, College Station'da öğrencilerin eşleri veya kendileriydik. Geldiler, hepsi bana sarıldılar. Hoş geldin dediler. Kendi adreslerini ve telefon numaralarını verdiler ve bundan sonra hep gel dediler ve bizim evimize de gel dediler. Arkadaş olalım dediler, yalnız kalma dediler. Bakın ben bir hafta evvel Allah rızası için 9 kişiden vazgeçtim. Bir hafta sonra Allah onları daha iyi olan kullarıyla 25 kişiyle bana karşılık verdi. 25 tane daha kıymetli Allah katında diyeyim, benden utanmayan, benden Müslüman olduğum için utanmayan kardeş gönderdi. Ve benim için Bryan'daki İslam Merkezi bir akademi oldu. Çünkü hepimiz akademisyendik ve hepimiz caminin yönetimi olarak dersler veriliyordu. Dünyanın en ünlü İslam alimlerini davet ediyorduk, misafir ediyorduk. Onlar hafta sonunda kalıyorlardı. Bize sohbetler yapıyorlardı. Biz Aramızda her türlü etkinliği yapıyorduk. Birbirimize destek oluyorduk. Doğumunda, ölümünde, taşınmasında, her şeyde düşünebileceğiniz. Her konuda kadınlar birlik beraberlik içindeydik. Erkekler de kendi aralarında birlik beraberlik içindeydi. Ve kadınlar olarak biz tamamen kendi kendimizi yönetiyorduk. Erkekler tarafı bizim işlerimize karışmıyordu. Yani caminin içerisinde özerkliğimiz vardı ve seçimle görevlileri hem erkek tarafı hem kadın tarafı seçiyordu. Yani öyle bir ortam ki ideal Müslüman olma ortamı, Rabbimin bana sunduğu ortam ve Allah'ın izniyle ben orada yetiştim. Yetiştim. Yani daha önce bir genetikçiydim. Daha sonra gitgide yıllar içerisinde bir ilahiyatçıya doğru çalışa çalışa, okuya okuya, çeşitli alimlerden dersler alarak yetiştim. Allah'a binlerce şükürler olsun. Şimdi artık bunları insanlara bildiklerimi öğretme zamanı. Zaten Allah'ın lütfu keremiyle çok uzun yıllar Amerika devletinin de büyük âlicenaplığı vardır. Dışarıdan bakınca hep kötü tarafları söylenir Amerika'nın ama Amerika'da din özgürlüğü vardır. Amerika'da inanç özgürlüğü vardır. Ve ben başımın örtüsüyle Amerikan Üniversitesi'nde hocalık yapabildim, çalışabildim, araştırmacılık yapabildim ve hiçbir şekilde toplumda ayrımcılık görmedim tesettürlüyüm diye. Hiçbir şekilde beni yadırgamadılar. Hiçbir şekilde beni davet ettikleri sofralara içki çıkarmadılar. Katıldığımız çok büyük toplantılar oldu. Zaman içerisinde çok şehrin önde gelenlerinin katıldığı toplantılara, yemeklere davet edildik eşimle beraber. Sadece biz ikimiz Müslümanız diye o sofralarda kendileri içki içtikleri, içen insanlar oldukları halde onlar içki servisi o sofralara getirtmediler saygılarından dolayı. Yani Amerika'da federal hapishaneye düşen mahkumları eğitmek için Müslümanlar gidebilir ve orada Müslüman mahkumları eğitip tekrar Amerika'ya başlarına dert olmasın, suç işlemesinler diye bu hocalar o mahkumları eğitirler ve bizden mezun olan, yani bizim derslerimize gelen mahkumlar veya bu derslere gelip de Müslümanlığı kabul eden gayrimüslimler bir daha hapishaneye gelmezler. Yani bu böyle de bir şeydir, bilinir Amerika'da. Yani Müslüman olan ve Müslümanlığı Amerika'da hapishanede öğrenmiş olan mahkumların hapishaneye suç işleyip tekrar gelme oranı çok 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 düşüktür. Bu yüzden Allah'ın lütfu keremiyle orada da yıllarca çalıştım. Allah'a şükürler olsun, gönüllü olarak, yani herhangi bir para ücret almadan.
İslamiyet'i öğretmek için mahkumlara, ki onlar toplumun en ihtiyaçlı olan kesimidir, ellerinden tutulmaya, doğru yol gösterilmeye, Allah'ın lütfu keremiyle Amerikan devletinin de bu büyük hoşgörülü kanunlarıyla bunu yapabildik. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Sonra büyük konferanslar verip üç din hakkında en iyi alimleri getirip birlikte sohbetler edilmesi, bunların üniversitede düzenlenmesi, üniversitedeki bütün talebelerin, isteyenlerin gelip bu sohbetleri dinleyip üç dini de karşılaştırmalı görmeleri, daha sonra bizim Islam 101 diye verdiğimiz üniversitedeki gönüllü İslamiyet'i öğretme programlarına birçok öğrenci geldi. Sosyal bilimlerde okuyan öğrencilerin öğretmenleri gidin Islam 101'i öğrenin kaynağından diye üniversitede onları teşvik ettiler. Hepsi sağ olsunlar. Yani bütün bu güzellikler yaşandı. Şimdi ben ülkemden uzaktayım. Onun için kimseye pek bir faydam yok. O yüzden bu kanalı kurup herkese ulaşabilme, Türkçe olarak, İngilizce yerine Türkçe olarak paylaşım, İslamiyet konusunda sohbet edebilmeyi düşündüm. Sizler de eğer bana imkan verir, beni sohbetlerime katılırsanız sizlere müteşekkir olurum. Muhakkak siz Müslüman bir ülkede doğup büyüdüğünüz için, Müslüman olduğunuz için bunları biliyorsunuzdur. Fakat insan bazen unutabiliyor, hatırlatmak gerekebiliyor. Ya da hepimiz ayrı bir çiçek gibiyiz bu dünyada. Farklı farklı açıyoruz, farklı farklı da düşünüyoruz. Onun için çok güzel yeni yönler de birbirimizden öğrenebiliriz. Yani dinimizi daha güzel uygulayabilmek için Kur'an ve sünnete göre, başka bir şeye göre değil, yeni yorumlar getirmekten bahsetmiyorum, tefekkür etmekten bahsediyorum. Biz farklı tefekkürler her birimiz yaparız. Ben de tefekkürlerimi sizlerle paylaşmaya başlayacağım inşallah bu programdan sonra. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın efendim.